Monster, how do I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how do I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how do I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how do I feel?
Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir mod tanıtımıyla sizlerleyim. Bugün tanıtacağımız modun adı Insta House. Evet, şöyle göstereyim. Evet. Böyle bir şey arkadaşlar. Şimdi hepsini tek tek göstereceğim. Wooden House diye bir şey var. Bunları yapması çok kolay. Hemen göstereyim. Böyle yapılıyor. Ve sağ tık yapıyorsunuz bunu koyup yere. Sonra işte denk getiremem kapıyı. Ha, ev karşınıza çıkıyor. Yatak, fırında 10 tane kömür ve taş itemlar çıkıyor karşınıza. Ay, tahta. Gene karıştırdık. Diğeri Cobblestone House. Bunun da diğerlerinden farkı yok. Diğerinden farkı yok. Sadece taştan. Bir de içinde taş itemlar var. Böyle. Yoksa farkı yok. Hemen geliyorum. Bir dakika. Evet, devam edelim. Şimdi diğer evdeyiz. Ay, ev değil bu aslında. Pool. Havuz olarak geçiyor. Direkt böyle. Tabii ben dümdüz dünyada olduğum için. Şimdi size böyle bir göstereyim. Bir dakika. Bunları. Ah. Hemen. Bu mod çok işimize yarıyor. Ev yapmaya üşenenler için. Mesela şöyle göstereyim hemen. Kaç blok orası? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya 6. Tamam. Hemen şöyle. 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5.
Ya da hemen şuradan bakıvereyim. Neyse arkadaşlar işte ya. Ben de üşendim şimdi. İşte böyle bir şey. Hemen diğer evimize geçelim. Bu tuğladan ev. Direkt hemen göstereyim. Tuğladan. Diğerleriyle pek bir fark yok gene. Sadece tuğladan. İçinde 10 tane kömür ve gene taş itemlar. Bu neymiş? Bakalım. Fountain. Evet, bu da böyle süs olarak yapılmış bir şey. Yapımlarını şeyden bakarsınız ya. Yapımlarına. Bu evler yeni mi arkadaş? Ha, modla, tamam. Şeyden bakarsınız yani. Zaten neydi? Adını unuttum şimdi. Aşağıda linkini veririm. Bu neymiş? Bu tent. Türkçesi çadır. Direkt şöyle bir şey. İçinde hiçbir şey yok. İmansız. Hiçbir şey koymamış. Hemen ağaç ev. Adı Treehouse zaten, direkt ağaç ev. Kapısı şu tarafta. Ben tersten girelim. Hemen şöyle bir tane. Bu en güzellerindendir. Yapılımına bakalım. Çok ucuz denemez. Ama içinden de bunlar çıkıyor. Bir de dışarıdan bakalım buna arkadaşlar. Şöyle. Ha dur, size şu kısmı göstermeyi unuttum. Ben kendim de görmemiştim en başında onu. Şöyle çıkıyorsunuz. Bu tarafta eviniz falan. Burası da işte balkon. Aşağıdan havuzumuzu görüyoruz. Bunun adı neydi? Bu mob trap. Göstereyim. O bug girdi. Hemen heh. Burada işte moblar doğuyor. Size itemların düşmesini sağlıyor. Bu pahalıydı galiba. Biraz, evet, biraz pahalı. Böyle.
Nether'a falan gitmeniz gerekiyor. Işık taşı tozu için. Neyse, devam edelim. Uy, uy. Bayağı da büyük böyle. Demir kapı. Senin adın Cobblestone Pillbox. Bu da biraz büyük evlerden. Böyle geniş, iki kişilik direkt. Bu mineshaft. Adını ben hatırlıyorum. Evet, mineshaft. Bize minik bir mineshaft yapar. Tabi tuzaklı bir mineshaft. Şöyle. Şurada ipler var, görüyorsunuz. Şunu kırayım, göreceksiniz. Direkt ok atar. Tuzak kurmuşlar. Burada chest. İçinden her zaman aynı şey çıkmaz. Bu ipler, tuzak kancası ve şu redstone devresi sizin olur. Kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Böyle bir devre. Tabi içindeki 63 okta. Ya da isterseniz tepesinden girip 64 ok alabilirsiniz. Evet, devam edelim. Brick Pillbox. Bu da bunun işte diğer versiyonu. Aynısı. Yani chestlerinin içinde de bir şey yok. Bakalım. Yok. Bunlarda da bir şey yok. Evin içinde ev çıkartmak çok güzel oluyor ya. Biri uçuyor. Neyse. Bu işte köylü tüccar çıkarıyor bir tane buraya. Mesela bu yün satıyor. Bu farklı ne satar? Dur bakayım. Bu tavuk satıyor mesela. Değişik değişik. Bu da onun sandstone versiyonu. Yerde yünler falan var. Tek farkı o. Diğerine bakalım. Stable. Bu da şey gibi bir şeydi herhalde. Şey gibi bir şey nedir ya? Ahır gibi bir şeydi, evet. Bunun içinde saman balyası, tabela ve eyer var. Buraya at koymamış. İmansız. Neyse, yapılışlarına kısaca bakalım. Stable böyle yapılıyor arkadaşlar. Sandık, fence, basınç plakası, tabela, meşale, ahşap kapı, meşe odunu merdiveni, saman balyası ve eyer. Sen dur. Tent neyle yapılıyor? Tent bu biraz hatta hiç pahalı değil yani. Bir tek günleri bulması şey zor. Neyse. Gelelim en pahalısına. Yani Tree House. 2 demir bloğu, bir tane crafting table, bir tane ocak, bir tane sandık, bir tane yatak, bir tane meşale, iki tane de odun. Tahta işte. Sonra mob trap. Dediğim gibi bunu göstermiştim zaten. Sonra cobblestone pillbox.
Bu hiç pahalı değil. İki tane yosunlu taş yapmak bence o kadar zor değil. Siz yapabilirsiniz. Ve yani çok da büyük oluyor. Mineshaft. Bu biraz pahalı tabi. Mineshaft Brick Pillbox. Bu da o kadar pahalı değil. Yani şu taşlardan bulması biraz sıkıntı yaratacaktır ama o kadar değil. Evet, bu pahalı. Şunlar değil de şu zümrüt işi. Sandstone Pillbox. İki tane düzgün. Ne? Evet. Buraya düzgün kum taşı. Buraya keskin kum taşı. Diğerlerine bakalım. Tree Wooden House. Tree demişim. Bu en ucuzu. Fırın yap, yatak yap. Bir tek şey, koyun derdiniz var. Başka da hepsi zaten hepsi çok ucuz. Bu da aynen. Bir tek yatak der. Koyun bulamazsınız falan. Pool. Bunu yapacağınızı sanmam. Ama yaparsınız belki. Ben şu fountain'la pool'u karıştırırım. Mesela. Brick House'a da bakalım. Şunlara da bakalım da öyle yapalım. Göstereyim. Brick House gene aynısı. Sadece tuğla koyuyorsunuz. Fountain. Gelelim her tarafa yün. Ortaya su kovası. Bu kadar. Diğeri baktık hepsine galiba. Evet. Ben şununla şunu karıştırıyorum. Şöyle. Yani ikisini de su kullanıyoruz ya. Bir an karıştırıyorum. Tabi yün kullanılıp kullanmadığından siz de Gerçi ikisinde de kullanılıyor. Yok. Yün kullanılıyor. Evet. Bunda kullanılıyor bir tek. Oradan çözebilirsiniz. Yün kullanılıp kullanmadığından. Şöyle boşaltalım envanterimizi. Evet arkadaşlar, bir videoda böyle geçti. İlk mod tanıtımım böyleydi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.